Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. MasterChef'te yeni haftanın takımları kuruldu. Bir tarafta Tahsin kaptanlığındaki mavi takım, diğer tarafta ise yaptığı seçimlerle çok konuşulan kırmızı takımın mücadelesini hep birlikte izleyeceğiz. Sergen takımı kurarken tüm herkesi şaşırtmış ve sevmediği, anlaşamadığı isimleri takımında toplamıştı. Bakalım Sergen dediğini yapıp hepsini teker teker ağlatarak gönderebilecek mi? Bu arada kazanacağını düşündüğünüz ve kazanmasını istediğiniz takımı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Osmanlı mutfağı yemekleri yapacak olan takımlardan biz birinci dokunulmazlık oyununu Tahsin kaptanlığındaki mavi takımın kazanacağını düşünüyoruz. Mavi takımın kazanmasına sevinecek arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve